Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine en son görüntülerden derlediğim yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin kamera arkasından yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için derledim. Ada Masalı dizisinin başrol oyuncuları Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dır. 15 Haziran'da birinci bölümü Star TV'de yayınlandı. Sosyal medyada çok sevildi dizi. Ada Masalı dizisiyle ilgili her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. Tüm yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.